Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza yeni bir Avustralya serisine yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Orta Doğu ve Avrupa taraflarında bayağı büyük bir fetihler yapmıştık arkadaşlar. Ve onların sayesinde diplomasi nüfusumuzda bayağı bir gelişme olmuş. Biliyorsunuz ki on altı milyon dokuz yüz elli dört binlik bir nüfusumuz varken üç milyon on dört binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Şekillendir Okyanus'u yapmayacağım bu arada. Şekillendir James Aşçı adında bir devletimiz var. Bunu yapmaya çalışacağım sizlerle birlikte. Siz yorumlarda şey yazmışsınız, Avustralya'yı keşfeden adam diye yazmışsınız. Biz de bu reisi kırmayıp bunun devletini formlamaya çalışacağız dostlar. Lakin burada Polonya, Çekoslovakya ve burada Trentino Alto Adige diye bir devlet var görüyorsunuz ki. Bunların hepsini topraklarımıza katmamız gerekiyor. Ondan sonra ise yavaştan yavaştan kuracağız diye düşünüyorum. Bir de biliyorsunuz ki bir önceki bölümde bize Çin savaş açmıştı ve diğer devletlerde siz benim Avustralya kardeşime nasıl savaş açarsınız diyerek herkes ona savaş açmıştı biliyorsunuz ki. Ben de hızlı bir şekilde arkadaşlar Çin'e karşı bir yürütme devleti serileri yapacağım. Hadi bakalım, inşallah başarılı oluruz. Şimdi hemen askerlerimizi falan basacağım buradan arkadaşlar, hızlı bir şekilde çıkacağım. Bu arada akşam saat yirmi bir sıfırda Twitch'te canlı yayında olacağım. Canlı yayına gelmek için açıklama kısmına bakmanız yetecektir dostlar. Bu bölüm sizlere farklı bir giriş tarzı yapayım dedim. Bakalım nasıl olacak, başarılı olacak mıyız, olamayacak mıyız onu da göreceğiz bakalım ileriki safhada. Yorumlarda zaten belirtirsiniz. Şimdi askerlerimizi hemen toplayacağım. Şöyle bir Çin'den bir toprak alabilirsem var ya, orada da bir toprağım bulunsun. Bayrağımızda İngiliz şeyi var görüyorsun ki biraz da biz sömürgecilik yapalım değil mi? E, hemen askerlerimizi toparlıyorum dostlar. Çin bana şu an için barış oluyor görüyorsunuz ki ben bu yetmiş bir binlik askerle bir Çin'e bir çıkarma atayım bakalım. Şu an Çin bana barış yolladı ama şuraya bir çıkarma atacağım dostlar. Hemen hızlı bir şekilde askerlerle birlikte görün. Görüyorsunuz ki Çin'i yiyorlar. Hatta birçok devlet artık karga gibi üstüne üşüşmüş durumda. Ben de bir şuradan bir payımı alayım. Evet, elli altı bin askerle geldim. on bir bin askerle geliyor buraya. Yalnız ben geride asker bırakacağım. Hiçbir için korkum yok arkadaşlar bundan. Ee, şuralardan askerlerimizi dağıtalım. Şöyle dağıt bakalım abi askerleri. Oh mis gibi cayır cayır toprak vallahi. on beş bin Çin lan yoksa bana gelmiyor mu lan, ne gülerim lan. on altı bin, on iki bin askeri de şöyle dağıt. Buraları şöyle toparlayacağım dostlar. Burası Tayland'ın bu arada. Tayland'da benim rengim aynı galiba. Tayland sen kimsin de benim rengimi kullanıyorsun lan? Al sen böyle ol. Evet şimdi Çin'den toprak almaya devam. Şu hiçbir şekilde bırakmayacağım arkadaşlar. Sonuna kadar ilerleyeceğiz bakalım. Şuraları şöyle toparlayalım da. Buraya asker yığmaya gerek var mı bilmiyorum ama Hearts of Iron dört oynuyor olsaydım büyük ihtimal buraya bir sürü asker yığardım. Ama şu an için gerek duymuyorum. Ee, şuralarda alalım. Daha sonrasında bakın. Şimdi Çin... Aa, aa yok oluyor lan. Şuralardan ben biraz asker getirebilir miyim hocam? Çünkü orada bir yok olma mevzusu var. Ve ben oraya biraz daha katkı sunmak istiyorum. bin üç yüz yirmi beş. Oğlum Çin'i yok ediyoruz lan. dört milyon ekonomisi vardı arkadaşlar. Şu an herkes akbaba gibi üzerinden beslenmeye çalışıyor. Evet bu kadar asker bastım. İnşallah bu kadar asker bana yeter de artar orada. Gerçi yetmeyecek ama hadi bakalım. Şuradan askerlerimiz bir yer daha vardı. Şuradan yüksek bir seviyede asker çıkıyordu. Neresiydi o ara? Evet buldum. Aha burası.
Dur. Evet, görüyorsun ki yirmi yedi bin asker çıktı arkadaşlar. Ben haritadaki konumları unutmam. Kardeşim unutmam. yedi bin yedi yüz on yedi askerleri şöyle dağıt. Ulan toprakta inşallah açıklık yaratmayız ya. Şuna bakın. Aha gittik. Aha düştük arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şimdi askerler hemen şöyle bir kısmını geriye, bir kısmını ileri yollayacağım. Arka bıraktım, yeniden bastığım askerleri de hemen buraya getireceğim dostlar. Merak etmeyin. O askerler sayesinde bayağı bir üstünlük kurabiliriz burada. Zaten Çin zaten yok oluyor görüyorsunuz ki. Şimdi hemen askerleri topla. Gel abi sen buraya, sen buraya, sen buraya. Hepiniz toplanın bakayım. Avengers Assemble gel. iki bin otuz bir sen de gel. Aynı şekilde şu ordu tek başına gidebilir. Ayrı ayrı gidebilirler arkadaşlar. Ee, şunu şuraya yolla bakalım be. Diğer askerler de gele dururken ben hızlı bir şekilde şuraya biraz destek de bulayım. Gel abi. Tamam, şu an Çin görüyorsunuz ki artık arkadaşlar yok oluyor. Aslında şu an barış da yapabilirim ama o diğer ordunun gelmesini bekleyeceğim. Diğer ordu gelirse bayağı güçlü olacağız. Lakin o ordumuz gelene kadar büyük ihtimal biz burada yenik düşebiliriz. Ee, ne yapsak bilmiyorum ama arkadaşlar şuralardan biraz daha toprak alayım. Gel abi üç yüz altı. Olan toprak aldıkça ağlasım geliyor. Komünist dostlarıma yardım ediyorum ama ben komünist değilim. Monarşiyle yönetiliyorum. Şuraları şöyle topla, üç yüz elli sekiz. Tamam, şu an Çin'den bir barış alabilirim. Gel abi bir tutam alayım barış gel. Ee, Tibet falan diğer devletler bana savaş açıyor. Çin gel bakalım ne kadar toprak alabilirim. Zaten fazla bir şey alamıyormuşum dostlar. iki sekiz dört. dört. Şu yerleri alayım ben. Bana ver, ver abi bunları sen. altı. Şurayı da ver. Talepleri gönder. Şimdi bununla barış yapacağız büyük ihtimal. Evet, barışımız makbul oldu görüyorsunuz ki. Hemen askerlerimizi toparlayalım be. Evet, bir ordum hala gelmeye çalışıyor görüyorsunuz ki. Lan bu ordu bakta mı kaldı? Nerede geldi oğlum bunlar? Askerleri topla bakın. Evet, yirmi yedi bin ordu gelmiş durumda. Hemen bunları da topluyorum. Artık yavaş yavaş Avrupa tarafına göç etmeye başlayabiliriz. Avrupa tarafında biraz daha toprak istiyorum çünkü arkadaşlar. Bulgaristan, Çekoslovakya, Polonya, Romanya gibi birçok devleti topraklarıma katacağım burada. Lakin o tarafta limanım yok deme çok gülerim abi. Lan şaka mı bu lan? Burada nasıl liman olmayabilir abi? Sen Çin'sin ya. Bir kere liman basacaksın kardeşim buraya. Onayla çiftlik bastık. Tüh. Aa, liman yok lan burada. Nasıl liman yok oğlum? Liman liman. Şaka gibi. Arkadaşlar liman basamıyorum buraya. Peki buraya? Evet, buraya basabiliyorum. Gayet güzel. Buraya niye basamıyorum? Ah, geldi şimdi. Tamam, şimdi artık buraya da limanımızı ekledik. Şimdi arkadaşlar hemen asimilasyonumuzu yapalım. Onlar, bu arada arkadaşlar yapmamı istediğim sen-, senaryolar veya seriler varsa yorumlar kısmında kesin olarak belirtmeyi unutmayınız ve katıl üyeliğini iki buçuk liraya kadar düşürdüm. Düşürdüm. iki buçuk liradan katıl üyeliği almak isteyenler ve videoları anında izlemek isteyen arkadaşlar varsa katıla da katıp basabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda da isminiz yan tarafta çıkıyor. Yani rozetiniz falan çıkıyor, haberiniz olsun. Evet, şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şu asimilasyonumuzu yapalım. Araştırma zaten kapanmış durumda. Ee, teknoloji puanlarımızı vereceğim. sekiz adet teknoloji puanım var. Ya Yeni Zelanda ile de oynayacağım bu arada. Pazartesi günü yeni yeni serilere başlayacağım bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun.
Şimdi askerlerimizi toparlıyorum. Artık yavaş yavaş Çekoslovakya devletini topraklarımıza katabiliriz. Çünkü Türkiye buralarda bayağı sinirli, agresif bir şekilde savaştığı için gerçekten Türkiye'den korkuyorum arkadaşlar. Ee, şöyle bu arada bu bayrama girdikten sonra videolarda bir izlenme düştü. Vallahi bakayım şu bayramdan çıkalım da insanlar büyük ihtimal köylere falan ya da tatillere falan gidiyorlardır. Ondandır diye düşünerek ben de bu tür serilere başladım. Ee, büyük ihtimal gelince izleyeceklerdir zaten. Hemen şimdi bak beş yüz dokuz bin ekonomisi var arkadaşlar. beş yüz dokuz bin eko-, ekonomisine bizim gücümüz yetmez. Neden biliyor musunuz? Adamın biliyorsunuz burada bir Avusturya devleti, Avusturya devleti vardı ve Viyana'dan kaç bin asker çıkardınız siz benden daha iyi biliyorsunuz. Viyana'yı fethederken hatta yorumlara C C C bile yazmışsınız. O yüzden buraları biraz daha güçleştireceğim abi. Şöyle güç, güçlü olsunlar. Bu arada şu nüfusun buff'lı olması çok güzel. Oyun daha da bir sarıyor. Bakar mısınız? Gerçekçi askerlerle savaşıyor gibi hissediyorum kendimi. on bin. Hemen şöyle askerleri bir topla bakayım, yolla. Evet, şu an adamın beş yüz bin ekonomisi yıkıp geçen bir ordu bastım arkadaşlar. Şuralardan ilerle. Şimdi ilk önce ona savaş şeyi vardı ama lakin bizim korkumuz olmadığı için hızlı bir şekilde buraları yutacağız dostlar. Evet, sen şuraya gidiyorsun. Odada bu, ar-, bu arada arkadaşlar size güzel bir anımı anlatacağım. Odada geziyordum. Odamda geziyordum. beş yüz gigabaytlık bir S S D buldum. Gerçekten gözüm şahlandı. Na-, nasıl kaybetmişim bunu dedim. Ee, yani <laughs> haberiniz olsun arkadaşlar. Artık daha farklı içerikler de gelebilir kanala. Çünkü beş yüz gigabaytlık S S D var artık. Toplamda iki terabayt hafızamız oldu. Gayet güzel. Ee, gerçi hep size bunu diyorum da hep yan kanala atıyorum arkadaşlar videoları. Hain Sezer. İdam Sezer. Evet, şimdi arkadaşlar şuradan, e, şu, bas bakalım askerlere. üç bin, on dört bin askeri de yürüteceğim. yedi bin dokuz yüz elli beş. Şimdi Çekoslovakya, oğlum bu ne ya? Of. beş yüz bin ekonomim var lan, bu kadar abartma. Şimdi bu adamı topraklarımıza katmamız gerekiyor. Lakin bizim o kadar gücümüz yok. yüz on bir binlik asker basmışım oğlum burada. Nasıl gücüm olmayabilir o kadar ya? on bin. Lan yeter lan. Senden korkan senin gibi olsun. Asker al. Evet, yirmi yedi bin askeri de oğlum şuna bak, dört bin otuz sekiz bin arkadaşlar. Ekonomi şu an altıncı sıradayız. Maşallah maşallah. Yatırım mı mallar mı? Yatırımlar daha önemli. Biraz da mallara basalım. Evet, dışarıda çocuk bağırıyor. Gidip dövüp geleceğim, merak etmeyin. üç milyon ekonomimiz var. Evet arkadaşlar, çocuğu dövüp geldim. Şimdi hızlı bir şekilde buraları toplayalım. Ee, hiçbirisinde gücümüz yetmiyor anladığım kadarıyla. Hayır hayır, Viyana'yı ver lan. Viyana oldu bitti bizimdir. Hep Türklerin kalacaktır. Avusturyalar aslında Türk arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz. Şuraları şöyle topla. Akşamki, akşamki yayına gelmeyi unutmayın bu arada. Age of History'de oynayacağım bu arada, merak etmeyin. altı bin yedi yüz yirmi dokuz. Şöyle şuraları topla. Şuradan da asker bas. Şuradaki askerlerimizi kıskaç taktiğini aldılar arkadaşlar. O yüzden bir geri dönüş yapmamız lazım oraya diyecektim ki. Abi yeter be. Sen Çekoslovakya'sın be. Bu kadar abartılacak ne var bu gücünde ya? Evet şu, geldik, al bakalım, geldik kardeşim. C C C yazın arkadaşlar yorumlara. Bizi en çok zorlayan devletler için C C C yazacağız bundan sonra. Şuna bakar mısın? Askerler orada öldü.
Tamamdır. Çekoslovakya devleti an itibariyle bitmiş durumda. Tüm askerlerimizi toparlıyorum. iki bin dört yüz seksen dokuz, kırk bin, kırk beş bin, iki bin dokuz yüz yirmi dörde buraya çekelim. Hemen barışımızı yapacağım dostlar. Çekoslovakya'da fazla oyalan-, oyalandığımızı düş-, düşünüyorum açıkçası ben. Hemen barışımızı yapalım. Bayağı bir kayıp verdik burada da. Çekoslovakya gel. Evet, talepleri gönder. Şimdi yüz otuz dört binlik bir ordumuz var. Burada toplam personel sayımız ise arkadaşlar iki yüz altı, iki yüz altı bin. Diğer devletlerden topraklarımızda askerlerimizi getirmemiş durumdayız demek ki. Hemen asimilasyonumuzu yapacağım. Görüyorsunuz ki aa paramız yok. Şunları kapat bakayım. iki yüz yirmi oğlum çok fazla paramız oldu lan. iki dakikada hemen para basıyorum, görüyor musunuz? Cayır cayır arkadaşlar. Merkez bankaları ben de çünkü hep. Şuna bakar mısınız? yüz otuz dört bin. Şimdi artık Weimar Cumhuriyeti'ne karşı bir toprak açığımız var ve bunlar bana savaş açabilirler arkadaşlar. Ama şu an onların ekonomisinden kat kat ve kat ve kat güçlü olduğum için bence bir şey yapacaklarını zannetmiyorum. Şu an Türkiye diyeceğim ki bak Türkiye dostum, bana şu eyaletleri ver. Tamam bak bana bu eyaletleri vereceksin. Ben de sana değerinde bir para vereceğim. Ama bu kadar toprak istesem vermezsin büyük ihtimal. Türkiye'yle savaşmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, kaydet. Bayağı çünkü yakın dost olduk. Altın ver. Nasıl ya? Nasıl reddedebilirsin abi? Hindistan, Av-, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Kuveyt ve Suceleti Kralı ile savaşta. Şurada bir tane küçük devlet vardı. Onu alabilir miyim? Teşekkür ederim abi. Bak şurada küçük bir asker var arkadaşlar. Hemen gidip alıp geleceğim. Bu arada çocuk ağlıyordu. Artık ağlamıyor arkadaşlar. Demek ki, e, kızmak yetiyormuş. Oğlum bu... Lan Toronto Aldin Adigo üç yüz yirmi ikinin ekonomisi nasıl olabilir bu adamın? Allah Allah. Bak sen şu Allah'ın işine. Kaç bin nüfus var lan burada? Neyse bitti arkadaşlar. Gücüm yetti Allah'a şükür ama otuz bin askerle çıktık. yüz otuz dört bin askerden ya. Şu an çok asker kayıp verdik. Normal şartlarda yüz yirmiden fazla asker ölürse bir savaşta arkadaşlar otomatik olarak Cumhurbaşkanı değişiyor biliyorsunuz ki. Yalnız ben değiştirmiyorum. Ben çünkü monarşi yönetiyorum. Eritre devleti bana savaş açtı. Bu arada bu bilgiyi bilmiyorsunuz. Öğrenmiş oldunuz artık. Artık siz de bir bilgi sahibisiniz arkadaşlar. Şimdi kardeşim Türkiye. doksan dokuz ilişkimiz var. Gel. Ee, ittifak teklif et. Gelmiyor. Oğlum bu adam niye gelmiyor ya? Şimdi arkadaşlar bu adama bir diyeceğim ki benim James Cook, James Aşçı tarafındaki topraklarımı ver. Bayağı toprak istemem gerekecek ama yapacağım. üç milyon oğlum sana üç milyon para vereceğim. Hatta gel dört milyon vereyim gel. beş milyon vereyim lan. Tamam beş milyon para veriyorum arkadaşlar bu adama. Eğer olur da kabul ederse tabii ki de. Buradan bir fırça yapacağım. İnşallah kabul eder. Kabul etmezse geçmiş olsun. beş milyon. Bence buradaki toprakların değerine yakışır bir para verim arkadaşlar. Reddetti. Ben, benden günah gitti kardeşim. Türkiye yıkılacak. Gel bakalım. Şimdi oyunda yıkılacak bu arada, yanlış anlamayın. Ee, şöyle askerlerimi çe-, çekelim arkadaşlar. C C C ruhlarınız hemen alevlenmesin. Bekleyin arkadaşlar. Ee, Türkiye'den aa ay bak bitiyor. Lan sen Arkadaşlar biliyorsunuz yanlışlıkla bir, bir önceki bölümde Türkiye'ye karşı para değil de Ukrayna'ya vermiştik. Yalnız Ukrayna bu sefer de Hindistan'a para vermeyi düşünüyorum. E, çünkü önümde büyük bir gelişen bir devlet var ve ben bu devletin önüne engel olmam lazım. Armağan gönder. Benim sadece James Aşçı devletini formlamam lazım. Bu kadar ciddiye almamamız lazım beni ya. Altın vereyim ha. sekiz yüz otuz altı bin altın. Mis gibi. Ah cayır cayır. Harca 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 bitmez. Ee, şuradaki şunu ayarla bakalım. Şimdi artık Hindistan daha da güçlü bir devlet haline gel. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Bu kim lan? Bir devlet bana savaş... Elin Afrikalısı gelmiş bana savaş açıyor. Sen kimsin ya? Çatmış bir devletsin. İlk önce git bir tane yeni bir devlet ismi bul. Bu ne kardeşim? Papalık devleti. Yolla. Ee, papalık... Oğlum bu ne ya? Adam random kullanıcı adıyla barış yaptı bizimle. Evet bir tane... Ne? Endonezya bana karşı... Kardeşim bak bizim komünist dostlarımız var. Onları senin başına yığarsam ölür, ölersin bak ölersin. Şimdi arkadaşlar Türkiye... Ah, Türkiye'nin önüne engel oluyoruz görüyorsunuz ki. Şimdi şöyle bir şey yapalım. otuz bin. Ee, şuradaki devlete ben bir ultimatum gönder. Ya da dur dur dur. Endonezya nerede? Oo, Endonezya burada. Tamam, bu bana şimdi çıkarma atacak büyük ihtimal. Hemen sınırlarımızı koruma altına alalım. Şuraları al. Arkadaşlar bu arada aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Eğer beğendiğiniz takdirde tabii ki de. Ee, yalnız asker çıkmıyor ya. Askerin çıkmaması çok kötü bir durum. Bir devlette asker yoksa bu devlet benim ne işime yarayabilir? İslam edilebilir nüfus. Gel abi. Evet, iyi buralardan asker. otuz dört bin asker mi? Dalga mı geçiyorsun canım? otuz dört bin asker ne? Oralara gitmeyelim. Oralardan asker çekmek istemiyorum kendime. Oraların ayrı bir koruması olacak dostlar. Şimdi bu Endonezya devletinin en son baktığımda beş yüz bin ekonomisi vardı. Bakalım şimdi kaç bin kalacak. Ee, kaç bin mezar kazacağız bakalım. Hadi bakalım. Mezarcı olma zamanı arkadaşlar. Endonezya bana barış yolladı. Duydunuz mu? Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Güney Kore. Ya kardeşim git yaşa Allah aşkına. Hayatını yaşa. Ukrayna mı? Barış merak eder gel. Şimdi Endonezya Ukrayna barışı kabul etti. Güney Kore reddetti. Endonezya reddetti. İlk önce hedefimiz arkadaşlar tabii ki de Endonezya olacak. Hemen askerlerimizi bir çekelim. Kendisi hem barış oluyor hem de reddediyor var ya, bu bunların var ya idam edeceksin arkadaşlar gel. Şimdi şuradan şöyle şöyle gidebilir miyim abi? Giderim ben. Şuradan şöyle geç bakalım şuraya be. Topraklarıma çıkarma yapma, asarım seni bak. Tamam şimdi şuraya geç. Sömüre sömüre. <laughs> O ne kardeşim? O ne öyle? Barış yapalım gel. Talepleri gönder.
Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanala iki buçuk liradan katılarak diğer videoları da erkenden izleyebilirsiniz dostlar, haberiniz olsun. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanala katıldığınızda Discord'umuza gelmeyi unutmayınız arkadaşlar. Discord'da özel roller sahip oluyorsunuz kanala katılarak. iki buçuk lirada bile özel roller var, haberiniz olsun. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.